Erdal ve Esra kardeşler evlerindeki yemek masasının uzun kenarını cetvel ile ölçecektir. Uzun kenarı cetvel ile ölçecekmiş arkadaşlar. Kullanacakları cetvellerin sadece toplam uzunlukları bilinmekte, ara ölçüleri bilinmemektedir. Yani şu bir cetvel olsun. Toplam uzunluk örneğin atıyoruz yirmi santimetre. Mesela sadece bunu biliyoruz. Şu uzunluklarda ne kadar ölçüler var onları bilmiyoruz. Erdal'ın kullanacağı cetvel yirmi beş santimetre, Esra'nın kullanacağı cetvel de otuz santimetreymiş arkadaşlar. Yemek masasının uzunluğu da iki metreden fazlaymış. Erdal ve Esra kardeşler kendi ölçümlerindeki kendilerine ait cetvelleri ucuca ekleyerek ölçüm yapmışlar. Ve her ikisinde ölçümünde cetvel uzunlukları masayı tam ölçmüş. Yani Erdal yirmi beş santimetreleri uç uca ekleyerek ölçmüş. Esra da otuz santimetrelik uzunlukları uç uca ekleyerek ölçmüş. Yani şimdi hem yirmi beş hem de otuz ile demek ki bölünebilen bir sayı arıyoruz. yirmi beş ve otuz sayısının arkadaşlar neyini buluyoruz? Ekokunu. Bu iki sayıya da aynı anda bölünen sayımız hemen bakalım yüz elli santimetre. Yani yüz elli santimetreden ya yüz elli ya da yüz ellinin katı olmak zorunda. iki metreden fazladır demiş ayrıca bakın. iki metreden fazladır. O zaman yüz elli santimetre, üç yüz santimetre şeklinde devam edebiliriz. Bu şartı sağlayan masanın uzun kenarı en az kaç metredir demiş. En az üç metredir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır.